Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün yanımda Yiğit var. Ee, ve Minecraft videosu çekeceğiz.
Evet.
Yiğit ile Minecraft part bilmem kaç işte ya. Aman. Boş verin ya, bunları kafamıza takmayın.
Ama yani yiyeceğimiz yok. <laughs> Eren sağ olsun alır.
Anan.
<laughs>
Stick de lazım. Ee,
Diamond'ı buldun mu ya da altını?
buldum. Nasıl? Oha ya. Ben de yeni girdim.
Küçük diye görme bunu.
Maşallah evi evi.
Küçük diye görme işte.
Evde stick yok. Çubuk yok la. Çubuğunu yok.
Çubuk var.
İki tane.
Hayır. Gel yanıma.
Ver o zaman. Niye yağlı ya benim?
elli üç tane atayım sana.
Ben nereye geldim ya?
Ya ben kal.
O ben dışarı çıkmışım.
Evi daha yeni öğrendiğim için.
Evet. Bayağı iyi yapmışsın.
Ya ben
Aslında kötü ya, karışık. Ama yani uzun.
karışık, ben öğren ben yaptım ve biliyorum.
Al stick.
Allah.
Ver buraya at. Ne kodum.
Attım. Aldım işte.
Dur, crafting table ha. Niye üç tane crafting table yaptın? Tamam şimdiki.
Diamond şeyde var. Benim az önceki attığım şeyde.
Olabilir. Kafalık. Şundan da al.
Şifre nasıl diye soracaksınız. Şifre Diamond bir. Yazsanız çıkıyor.
Bu, bu mu çıkıyor?
Altı e, olduğunuz yerin altını kazıyorsunuz. Kazınca da kaza kaza işte diamond mavi şeylerden demir
Mal o normalde de oluyor.
ya rastgele çıkmıyor. Yani çıkmıyor birçoğunda.
Bakayım. Ne creeper mi patladı?
Ananı. Evet. De.
Pü sana pü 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 sana.
Eve bir şey olmadı en azından. Olmuş ya la.
Evet olmuş.
Ta
Don. Tane not.
Yeni bir ev yapacağız.
Nedir reaktörü?
Nereye koydum lan?
Tamam. Lan ya ne yapıyorsun?
Enderman geldi mi?
Mal girsin ya, o zararsız.
Sen öyle san.
Ya bir tane bir şey çalıyor gidiyor sonra. Başka bir şey yaptığı yok. Adam işsiz ya. E, altın yok.
Anan öleceğim. Canım azdı zaten.
Öleceksin mi? Aferin.
Önümüzde bir sürü zombi bilmem ne creeper.
Creeper.
Uyuyamayacağız.
Olabilir.
Hallederiz ya.
Ama herkesin hayatında kimse koşamaz.
Kimse kimsenin hayatına karışamaz.
Don, kıyafet, kilot, atlet, don. Tamam. Peki. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan ve bir tane de bundan mı?
Meşale lazım ya. Bizde var yani zaten.
Evet.
Kafanı niye değiştiriyorsun?
İşte canım sıkıldı. Tı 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 tı. <laughs> Diamond olsun. Evet da Diamond olsun.
Yemek istiyorum. Canım az. İşte ben de o sıkıntı. Lan ben hiçbir şey kesmemiştim.
Malsın sen de.
Bir tane havuç var.
Ee, şu Ray nerede bu arada?
O da ağzımda ama.
Ray nerede? Ray.
Right, yok.
Ne yapayım ben seni?
Evde ne var?
Ben misafirim Yiğit.
Kuzeniz.
Ama ne yapayım misafir? Sonuçta misafirim yani.
Hah, etlerim donmuş. Et kopyalayabilir misin?
Hey, işim gücüm yok, et kopyalayacağım.
Tabii, tamam.
Siktir.
Ben ray yaptım. İki tane.
Aman.
Ne patladı yine?
Zombi.
Ağzını yapsın. Ben raylardan gidiyorum.
Anam!
Dışarıda mısın?
Patladığı yeri buldum. Eyvah! Yiğit her şeyin gitmiş. Bu, bunu söylemekten nefret ediyorum ama geçmiş olsun.
Niye? Neden? Neden? Neden?
Şaka yapıyorum, o kadar da kötü değil. Aman.
Yanına geliyorum. Ne olduğunu öğrenmek istiyorum.
Aslında ben eve gidecektim ama neyse.
Seni bulmaya çalışıyorum.
Anan ya. Uf. Şuraya gir.
Raylardan gidiyorum. Oley.
Ben de. Aa, arkamda ne var? Patlayan zombi.
Geri dönüyorum.
Ben de evin içine giriyorum. Oğlum evin içine giriyorlar lan şu patlayan zombiler. Zombi. Merhaba.
Ne haber?
<laughs>
Ben daha devam ettirmeyi düşünüyorum.
Ben de.
Bazı yerleri yanlış yapmışım. Canım gitti.
Malsın. Çok amaçsız ya. Şu ne? Dur ya dur. Ben yapayım. Arayım yok. Git buradan. Git oğlum git.
Ya.
Adamın şekle bak.
Tipine su.
Ben de seni bak git. Bak git. Aslında şu an beni öldürürsün. Bir şey mi?
Hadi gel dövüşelim.
Hayır.
Yemedim.
Canım yok.
Olsun dövüşelim.
Şimdi kopyalayacağım da.
Ne olacak ki dövüşsek ya? En fazla ölür.
Allah Allah.
La oğlum bak şuraları kapat ya, giriyorlar içeri.
Bir dakika ya.
Ev harbi çok büyük ya. Bu ne oğlum? Ne saçma ev. Aa, bunu geçen hafta yaptıydın sen. Şimdi hatırladım.
Tamam. Haber.
Anan. Aç şunu ya.
Sandığa çok ihtiyaç oluyor ya. Yetmiyor ki bu arada.
Altta ayrım var. Ya nereden giriyorlar ya? Abi evimizin içinde domuz olması nasıl bir duygu?
Bence çok güzel bir
Kestim onu bu arada.
Neyse. Et kopyalıyorum. Mangalda mı?
Ben de ayrım topluyorum. Gereksiz ama olsun. Neyse ya.
Yine bir ev yapalım mı? Aslında ben ileride bir e, ev yapmıştım.
Aslında ilk biz baştan başlayacaktık da. Sen girmişsin, ben de sen buna girdin diye kıyamadım.
Bir şey mi girdi sence?
Yo hayır. Bir şey yanıyor. Muhtemelen öyledir.
Evet, sabah oldu. Yatağımız varken uyumak.
Oha la bura ne?
Geliyorum.
Aa.
Diamond. Kılıçla.
Ağlama. Anan. Türkler. Pip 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 pip.
Yumurtlamışlar.
Oo harbi evin içi bayağı büyük.
Ama yani.
Ohoho.
Ne oldu?
Ben bir yere geldim de geri gelmem gerekiyor ama gelemiyorum.
Pusula al. Kaybol. Yine aynı yere.
Hiç en son uyuduğum yer yok. Çünkü uyumadım.
Uh-oh.
Uykusuzum. Yiğit evin içine kayboldum.
Ha, o zaman kötü. Gel gel.
Evin içine böyle bir yerden niye bahsetmiyorsun?
Ben de bilmiyorum valla.
Aha adını gördüm senin.
Şu an ben dışarıdayım.
Ben
Örümcek öldürüyorum. Öldü.
ben de inşallah dışarı çıkacağım.
Şu an seni görüyorum işte. Değişik yere misin artık? Yok yok.
Tavuğumuz olsun bence.
Tamam, yukarı çıkıyorum.
Bu, bu yeri hiç görmemiştim.
Bak eve bak ya, eve bak.
Gel lan.
Ne saçma. Evin içinde maden var.
Evlat arkandayım.
Hani
Burada bir şey buldum. Buraya yeni bir şey yapabiliriz.
Yiğit yedi dakika. Oha, on dakika olmuş. Bu videonun da sonuna geldik. Beğenmediyseniz beğenmemeyi, beğendiyseniz beğenmeyi ve e, abone olmayı unutmayın. Bu saçma video için özür dilerim. Görüşürüz.